Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yanı açık, arkası uzun, önü kısa olan süveterlerden çalışacağız. Birçok yerde görmüşsünüzdür mutlaka. Çok hoş ve rahat, şimdi gençlerin rağbet ettiği bir model. Ben de gelinim için yaptım bunu. Ve yaparken de videosunu çekmek istedim sizler için. Çok kolay, pratik, yuvarlak yakalı, boğazlı kazak gibi yapılanı da var. Daha açık V yakalı yapılanı da var. Bu da yuvarlak yaka. Kesimiyle birlikte paylaştım video aşamasında. Yanlar bağcıklı gördüğünüz gibi. Büyük olduğu için ekrana tam sığmıyor. Ben bu şekilde uzaktan tam görmeniz için çekiyorum önce bir. Sonra yakınlaştıracağım detaylar için. İpim sarma kiloluk iplerden, kalın moher, yani tek kat örülebilen yumuşacık kalın bir moher. Çok kalın değil aslında ama tüylerle daha da kalınlaşıyor örerken. Yani 5-6 numarayla örülebilen bir ip. Lastik kısmını 5 ile ördüm. Etek lastiklerini 5 numarayla örüp üst kısımda 6'ya geçtim. Bu lastik tekstil tipi lastik de dediğimiz bir lastik çeşidi ve bu tür örgülerde özellikle bu yan tarafları dikilmeyen, açıkta kalan, dikiş olmayacak yerlerde kullanılan çok güzel bir lastik. Hem esnemiyor, sarkma yapmaz, hem de dönme kıvrılma yapmayacak bir lastik çeşidi olduğu için ben bunu tercih ettim. Sizler istediğiniz modeli kullanabilirsiniz ama bu da çok güzel ve kolay bir lastik. Kanalımda da videosu mevcut. Ayrıyeten bunu burada çekip videoyu uzatmadım. Oradan faydalanabilirsiniz. Linkini videonun altındaki açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Böyle tüylü olduğu için çok anlaşılmıyor. Ben şunu göstermek istiyorum sizlere. Bununla daha önce bone çalışmıştım. Bakın görüntüsüne.
Ve esnekliğine çok güzel, şu kenarının özellikle duruşuna dolu dolu iki katmış gibi durduğu için tam bir kenar lastiği özelliği taşıyor aynı zamanda. O yüzden bunda bunu tercih ettim. Dediğim gibi tüylü olduğu için çok ince aşamalarına girmedim. Dümdüz çünkü iki tane dikdörtgenden oluşuyor. Ön biraz arkadan kısa. Ne kadar mesafe fark isterseniz. İki tane dikdörtgen örüyoruz. Sonra yaka kısımlarında yakanın açıklığını istediğiniz ölçüde, ister daha derinden yuvarlak yapabilirsiniz. Daha geniş bir yaka yapabilirsiniz. İster bu şekilde. Arkada da birkaç kesintimiz var. Onları sizinle paylaştım videoda. Yaka kesimlerini. Diğer yerler dümdüz örgü olduğu için onların videosunu çekmedim. Buralarda istediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Düz örgü de örebilirsiniz. Ben önde bu modeli kullandım. Arkayı düz yaptım. Düz derken bu modelin arasında ters örgü var çünkü. Takım olması açısından örgünün tersini kullandım bu tarafta da. Bu şekilde kombinledim. Sizler de dilediğiniz örneğe koyabilirsiniz. Etek lastiğini ördükten sonra yanlarda ne kadar geniş lastik yürüsün istiyorsak o kadar ilmek lastik bırakıyoruz. Ben size bunu santim olarak vermek istiyorum şimdi. İlmek sayılarımı da söyleyeceğim ama ip kalınlığınız, elinizin gevşekliği bunda çok etkili. Ama yine de orta kalınlıkta bir ip diyelim. 5-6 numarayla örülebilen bir ipiniz varsa bu sayılarda, bu büyüklükte elde edebilirsiniz. Ben burada lastik kısmında 75 ilmek olarak başladım. Bu lastikte tek sayı şartı var demiştim. Onun için 75 ilmek başladım. Ördükten sonra üst modele geçince bir tane ilave etmiş oldum. Çünkü buralar tam denk gelmiyordu sayı olarak. Çift sayı olması gerektiği için üstte de bir tane herhangi bir yerde ilave ettim sadece. Yani toplamda 76 ilmeğim var benim bu süveterde. Kalın olduğu için ip çok genişmiş gibi görünüyor ekranda ama o kadar değil. Santim olarak verecek olursam önce şöyle boyunu ölçmek istiyorum. Lastiğin altından tuttum.
54 santim ön. Arkada 66 santim. Bu uzunluğu, kısalığı zevkinize göre ayarlarsınız. Daha uzun da yapanlar var. Bu şekilde. Şimdi enini de ölçeyim. Eni de tam 50 santim. Evet, ölçülerim bu şekilde. İlmek olarak da verdim. İlmek olarak sayımı verdim. Bu motifler 12 ilmekten oluşuyor. Her biri altışar altışar burgu şeklinde buruyoruz. Toplamda 12 ilmek. 3 tane 12 ilmek bunlara ayırdım. Aralara altışar tane ters örgü koydum. Ve başta da lastikleri devam ettirdim. Bu şekilde sayılarımı kurmuş oldum modelimi. Arkayı zaten dediğim gibi dümdüz ördüm. Lastikten sonra yanlarda lastik yürütmeyi unutmuyoruz. Ve bağcıklarını ayrıyeten örüp diktim. Evet, dilerseniz yapımına geçelim. Evet, diğer tarafları ördüm. Şimdi bu 12 ilmeklik modelime geldim. Bunda iki defa ayrı ayrı buruyoruz. Normalde iki tane burgu yan yana gibi. Ama yapış şeklinden ötürü böyle nal gibi bir görüntü oluşturuyor. Şimdi bunun altısını bir, altısını bir buracağız. 2, 4, 6 ilmeği çıkardım. Bu dıştakileri içeri doğru aldık bakın. Dıştaki ilmekler içe, bu taraftaki de içe, öbürleri arkadan dışa doğru çıkacak. Yani şu şekilde önce iç taraftaki 3 ilmeği takıyorum sağ şişime. Sonra da dış tarafta kalanları sol şişime takıp hepsini tekrar sol şişte birleştiriyorum. Ve öreceğim şimdi. Tüylü ip olduğu için takılıyor biraz. Şimdi diğer yarıyı yapmak için yine bu 6 ilmeğimi çıkardım. Önce içteki ilmekleri arkadan takıyorum şişime. Dıştaki ilmekleri önden şu şekilde aldım, geçirip öreceğim.
Evet, bakın bu şekilde. Zaten yanlış yaparsanız örnek kendini gösterecektir. Dıştakiler içe doğru yönleniyor. Ortadakiler, içtekiler arkadan dışa çıkıyorlar. Bu şekilde. Bir videoyu tekrar başa alıp alıp bu bölümü izleyebilirsiniz. Çok kolay. Bu şekilde devam edeceğim. 2 sıra daha örüp şimdi buradan geri geleceğim. Bir kez daha gidip geleceğim ve yaka kesintimi yapacağım. Evet, bu burguları her 10 sırada bir tekrarladım. Uzun da yapabilirsiniz ama bu mesafe güzel görünüyor. Bunu da şöyle sayıyorum. Bakın şurada boşluk oluşuyor burguları yaptığımız yerde. Oradaki şu ilk ilmekten sayıyorum şöyle 2, 4 diye. 10 sıra olduğunda 11. sırada ön yüze denk geldiği yerde yani tekrar aynısını yapıyorum. Şimdi ben bu arkayı da kesintisini yaptım. Önün de bir tarafını yaptım. Şimdi önün tek tarafını sizinle birlikte yapacağım. Bunun da şu şekilde sayılarını vermek istiyorum. Bunu da belirlerken bu sayıları önce omuz kısmına ne kadar genişlikte istediğimize karar veriyoruz. Kaç ilmek ayırıyoruz omuza. İki taraftan onu ayırdıktan sonra ortada kalan ilmekleri paylaştıracağız. İlk önce ortadan, şimdi böyle model olduğu için ön kısımda ben önce bu 12 ilmeği hepsini bir kestim. Bir kere de. Daha sonra ön kısımda 3, 2, 1, 1, 1 olarak kestim. Arkanın sayıları farklı. Onları da verdim. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde yapacağız. Ortayı tam olarak kesmiştim. Buradan ipimi tekrar bağladım. Bu şekilde, çünkü örgümün yönü bu taraf. Buraya kadar gelmiştim. Gideceğim, geleceğim ve giderken 3'ü keseceğim. Şimdi önce ben bağladığım yerden örgümü örüyorum. Gidip geliyorum buraya kadar. Evet, gidip döndüm. Son ilmeğime geldim. Son ilmeği örmeden geçiriyorum bu tarafa ve döndüm. Şimdi ilk 3 keseceğiz.
Bu örmediğim ilmeği tekrar bu şişime geçirdim. Sıradakini düz örgü olduğu için düz örüyorum. Ters denk gelse ters örecektim. Ördüm. Bu ilk geçirdiğim boş ilmeği bunun üzerinden aşırdım. İkincisini ördüm. Yine üzerinden aşırdım. Ve üçüncü örüp üzerinden aşırdım. 3 tane kesinti yapmış olduk. Devam ediyorum, yine gidip geri geliyorum. Evet, yine gittim döndüm. Son ilmeği örmüyorum ve döndüm. Şimdi 2 kesiyoruz. 3 kesmiştik. İlkini örmeden yine geçirdim. Sıradakini ördüm. Bunu üzerinden aşırdım. Ördüm. Üzerinden aşırdım. 2 tane kesmiş oldum. Yine devam ediyorum. Gidip geliyorum. Yine son ilmeği örmüyorum. 3 defa 1 1 1 kestim ben. Siz de kendi örgünüzün sayısına göre davranırsınız. Omuz ne kadar kalsın istiyorsanız. Evet, kesintilerimi bitirdim. 24 ilmeğim kaldı benim. Aslında şurada bir kere daha burabilirdim. Ama tam omuza gelen yerde daralma olacaktı. Arka omuzla karşı karşıya gelmez diye burgu yapmadım orada. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir yuvarlak kesmiş olduk bu şekilde. Şimdi burayı dilediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Evet, arkanın kesintisi önden biraz farklı. Çünkü arkayı daha düz bir şekilde ve çok derin olmayacak şekilde açıyoruz. Ense düz olduğu için ön gibi çukur yapmıyoruz. Bunun için de önde 12 taneyi birden kesmiştim. Arkada 14 ilmek ilk etapta kestim. Tam ortadan. Daha sonra yanlara doğru 2, 2, 1, 1 şeklinde keserek iki tarafa doğru da kesintilerimi tamamlamış oldum. Buradan biraz dikiş payı olacak. Çok az. Ense için yeterli. Lastik de öreceğiz çünkü. Bu da böyle. Ayrıca bu yan bantlarını ördüm.
Aynı yaptığım lastikten yaptım. Düz örgü yapmak istedim, daha ince olsun, zarif olsun diye ama düz örgü biliyorsunuz kıvrılıyor. Bu daha güzel durdu. Onun için de 4 tane karşılıklı karşılıklı getirmek için bunlardan yaptım. Hazırladım. Bunları yan taraflara dikilecek. Hangi kısımda olması bağcığın isteniyorsa rahat bağlayacağı şekilde kişinin, aşağılarda mı yukarıda mı, tek bantlı yapıyorum ben çünkü. İkisi bir tarafa, ikisi bir tarafa olacak şekilde. Aslında iki omuz dikilip misinalı şişle dönerek örmeyi düşünüyordum lastik kısmını ama şimdi benim bu ördüğüm lastik çeşidi gidiş dönüşlü örgüde oluyor. Yani tek yönlü de çok uğraştım. O yüzden de şimdi omzun birini dikeceğim. Biri açıkken örmek zorundayız. Gide gele öreceğimiz örgü olduğu için şu şekilde takacağım. Tam omuzun üstünden dikiş olacak. Onu belli etmeden dikeriz. Onun için ek yerini buraya getireceğim şimdi. Buradan başlayacağım. İlmek çıkarıp önce tek omzu dikiyorum. Sonra ilmek çıkarıyoruz. Dikişi de tersten dikiyordum ama ön yüzden bir denemek istedim. Bakın böyle daha düzgün oldu sanki. Daha ucuca dikiyorum hem. Bakın hiç belli de değil. Ön yüzden en son çıktığım yerden tekrar girip bir sonraki ilmeğin dibinden çıkıyorum. Şu ilmek görüntüsü içeride kalacak şekilde. Tekrar en son çıktığım yuvadan girdim. Diğer ilmeğin yanından çıktım. Şu zincir görünümlerini içeri doğru çevirerek alıyorum. Hep aynı yere iki defa batmış oluyoruz. Bakın bir önceki çıktığım yerden girdim. Bir ileriden çıktım. Burada da çıktığım yuvadan girdim. Bir ilerisinden çıktım. Bu şekilde sıkıştırınca bakın gayet düzgün oluyor. Dilerseniz böyle de dikebilirsiniz.
Evet, dikişimi bitirdim. Gördüğünüz gibi gayet düzgün oldu. İçinde de çok fazla kalabalık yok. Sadece zincir bölümü girmiş oldu. Şimdi ilmek alacağım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Eğer sizin lastiğiniz normal bir lastikse, tek yönlü örülebilen, iki omuzu da dikip sonra misinalı şişle yuvarlak olarak örebilirsiniz. Ama hem kolaylık olsun diyorsanız benim gibi açıkta yapabilirsiniz. Şimdi şu taraftan başlayacağım ilmek çıkarmaya. Bu uçtan, bu taraf uçtan başlıyorum. Yani örgünün ön yüzü burası bana göre. İlk ilmeğimi şöyle tığla çekiyorum. Burada bir zincir çektim, sıkıştırdım. İster tığla toplayıp şişe geçirebilirsiniz. Çok sık olmasın. Çok da seyrek olmasın tabi. Bazı yuvalara çift, bazılarına tek batabiliriz. Önce bunu şişime geçiriyorum. Gayet uçtan alıyorum. Evet, bu şekilde ilmeklerimi toplayıp bu taraf uca kadar geleceğim. Açık olarak gide gele kendi lastiğimden öreceğim. Ne kadar genişlikte istiyorsak tabii yine. Evet arkadaşlar, ben süveterimi bitirdim. Gördüğünüz gibi yakayı da ördüm.
Şu şekilde aynı eteğindeki lastikten yan tarafını açık ördüm. Video aşamasında paylaştım. Burayı da dikmedim sonradan. Belki kafadan zor geçer veya çok zorlayıp esnemesin lastiğin uç tarafı diye. Buraya bir tane düğme yaptım. Şu şekilde bakın. Daha rahat giyip çıkaracak esnetmeden. Omuz kısmını diktim sadece. Ve yan bantlarını diktim. Şöyle şöyle tutturdum. Bu lastik kısmı biraz kalın diye bu dikeceğim bölümü düz örgü ördüm. Gördüğünüz gibi bakın. Bir tarafı ters, bir tarafı düz olan normal düz örgü ördüm. Daha ince olsun dikerken diye. Bu şekilde bakın belirsiz bir şekilde ilmeklerin arasından girip diktim iki tarafı da. Bu şekilde bağlanacak. Evet, kadraja tam sığmadığı için şu şekilde gezdiriyorum. Böyle yanları ve etek ucu. Gayet güzel bir süveter oldu. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.